Ondan sonra ben sana yazdıklarımı siliyorum annen görmeden aşkım. Aşkom. Ondan sonra sana gelen videodaki tam elli beş gram. Ondan sonra e, sen de hepsini sil. Videoyu, videoyu da videoyu diye yazmış. Videoyu sakla, hepsini sil. Ondan sonra bak annen şimdiki durumu sen çek çek dedim bak. E, ama sil bak diyor. Ondan sonra kadının çırılçıplak videolarını atıyor.
Buyurun.
Lütfen hepsini diyor. Bunu da izle diyor. Kadınla beraber oluş görüntülerini atıyor. Ondan sonra bu yazışmaları görmesin. Seviliyorsun. Öpücükler yolluyor. Kalpli öpücük. Geleni izle. Yine seviliyorsun. Öpücük mesajları. Yine annesinin o görüntülerini atıyor.
Görüntüleri.
Ondan sonra e, kız da demiş ki ben de demiş Aliş amca telefonum yüklemiyor, video fotoğrafı falan açılmıyor bende. Bilmiyor seninle bunları yazıştığımı.